Evet, tekrar hoş geldiniz. Benim hazırlığım tamam. Bugün ne Rabbim Balıkesir'deki evinde hepimiz birlikteyiz. Bunun için öncelikle şükrediyorum. Ve bugün dört kardeşimizin vaftizi var. Bu da bizim için ayrı bir heyecan. Onlar Rab'be iman ettiklerini burada, İsa Mesih'i Rab ve Kurtarıcı olarak tanıdıklarını burada hepimizin önünde söylediler. Ve bugün de vaftiz törenleri var. Bunu ilan edecekler. Onlar için Rab'be teker teker hepsi için şükrediyorum. Ve bizimle birlikte oldukları için, burada Balıkesir'de bizimle birlikte oldukları için ayrıca şükrediyorum. Çünkü hepsi ayrı ayrı benim için bir teşvik kaynağı. Bugün yine Rabbin sözlerinden Efesler Mektubu'ndan 1. bölüm 15. ayetten itibaren başlayacağız. Pavlus'un İmanlılar için Duası bölümün başlangıcı. Başlamadan önce birlikte dua edelim. Daha sonra daha derinlere birlikte gideceğiz. Göksel Babamız, Kralımız, Tanrımız, Yüce Rab, sana hamdlar ve övgüler olsun. Bugün bizi yine uyandırdığın için, evlerimizden kaldırıp Balıkesir'deki evine, Balıkesir Kilisesi'ne getirdiğin için sana şükrediyoruz Rab. Rab, senin sözünden öğrenmek ve hayatlarımızda uygulamak istiyoruz. Bugün burada bütün kardeşlerimin ve benim zihnimizi aç, bize öğrenmek için bilgelik ver ve bana da sözlerini anlatabilmem için, kardeşlerime aktarabilmem için bilgelik ver diye dua ediyorum. Rab, yüce olan sensin, yüceltilmeye layık olan sensin. Bizim için harika işler yaptın ve yapmaya devam ediyorsun. Rab, bizi seçtiğin, kurtardığın, akladığın ve önünde tuttuğun için sana şükrediyoruz. İsa Mesih'in yüce ve diri adıyla. Amin. Evet, kutsal kitaplarınız hazırsa Efesler Mektubu 1. bölüm 15. ayetten itibaren sizler de açabilirsiniz. Yani yeni gelen arkadaşlarımıza da eğer mümkünse kutsal kitap verebilirsiniz. Tamam. Teşekkürler Hilal abla. Öncesinde birlikte bir okuyalım bölümü. Sonra yorumlamaya başlayalım. Bu Rabbin sözüdür. Efesler Mektubu 1. bölüm 15. ayetten itibaren okumaya başlıyorum. Bunun için Rab İsa'ya iman ettiğinizi ve bütün kutsalları sevdiğinizi duyduğumdan beri ben de sizin için sürekli şükrediyor. Sizi dualarımda hep anıyorum. Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı, Yüce Baba, kendisini tanımanız için size bilgelik ve vahiy ruhunu versin diye dua ediyorum.
Onun çağrısından doğan umudu, kutsallara verdiği mirasın yüce zenginliğini ve iman eden bizler için etkin olan kudretinin aşkın büyüklüğünü anlamanız için yüreklerinizin gözleri aydınlansın diye dua ediyorum. Bu kudret, Tanrı'nın Mesih'i ölümden diriltirken ve göksel yerlerde sağında oturturken onda sergilediği üstün güçle aynı etkinliktedir. Tanrı onu bütün yönetimlerin, hükümranlıkların, güç ve egemenliklerin yalnız bu çağda değil, gelecek çağda da anılacak bütün adların çok üstüne çıkardı. Her şeyi ayakları altına sererek ona bağımlı kıldı. Onu her şeyin üzerinde baş olmak üzere kiliseye verdi. Kilise onun bedenidir. Her yönden her şeyi dolduranın doluluğudur. Amin. Bölüme girmeden önce o dönemin Efes şehrini biraz hatırlayalım. Birlikte gezi yapma şansı bulduğumuz kardeşlerimiz de var aramızda ama mutlaka hepiniz, yani gitmemiş olsanız bile duymuşsunuzdur Efes şehrini. Yani şu zamanda bile hani gidip harabelerini bile dolaşırken, ki o şu anda bizim dolaştığımız harabeler belki de şehrin yarısı bile değil. Yani o Selçuk kentinin altında şehir hala devam ediyor. Bunu biliyoruz. Yani 25 bin kişilik kocaman bir amfitiyatrosu var. O dönemin çok büyük şehirlerinden, yani metropol diyebileceğimiz şehirlerinden birisi Efes. Ve bir liman kenti. Onu da gittiğimizde gördük, biliyorsunuz siz de. Ve Artemis Tapınağı'yla ünlü bir şehir Efes. Yani insanlar orada Artemis diye bir tanrıça var, onun tapınağı var ve onu her şey için kullanıyorlar. Yani gelir kaynağı olarak bile kullanıyorlar. Pavlus ilk ziyaretini, Efes şehrine ilk ziyaretini bu mektubu yazmadan yani 14 ya da 15 yıl önce yapıyor. Yani milattan sonra 47 ya da 48 yılları arasında. Artemis de bir bereket tanrıçası ve şehrin ekonomisine de büyük katkı sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Artemis heykelleri satılıyor şehirde. Agora'da ve tapınağın çevresinde. Yine ayrıca yine tapınağın çevresinde ve Agora'da muskacılar var. Yani hepiniz bilirsiniz muska ne demek. Yani o muskaları hazırlıyorlar ve insanlara bunları satıyorlar. Bundan gelir kazanıyorlar. Ve tapınağın arkasında kadın ve erkek fahişeler var. İnsanlar gidip onlarla Artemis'e tapındıktan sonra gidip onlarla birlikte olduğunda bereketleneceğine inandırılmış. Yani böyle bir inanış var insanlarda. Yani ne kadar sapkın olduğunu zaten tahmin edebiliyorsunuz ve Artemis için bir de yani çok vahşi geliyor bana ama yani insanlar o dönemde buna inanıyormuş. Artemis için kurban kesiyorlar ve o kurbanın kanıyla yıkanırlarsa aklanacaklarına inanıyor insanlar. Yani böyle bir şehirden bahsediyoruz. Efes şehri ve Pavlus bu şehre gitmiş. Milattan sonra 48 yıllarında ve şey demiştir, yani şehre girince ilk önce yani acaba nereden başlasam diye kendine sormuştur kesinlikle. Çünkü yani aklınıza gelebilecek bütün sapkınlıklar şehirde çok normal bir şeymiş gibi insanların günlük yaşantısında devam ediyor. Böyle bir ortamda yani Pavlus oraya ilk girdiğinde yalnızdı ama zaman geçtikçe yine imanlı kardeşlerimiz de orada olmaya başladı. Biraz da onların orada yaptıklarını hatırlayalım. Yani böyle bir pagan şehrinde imanlılar acaba nasıl yaşamış? Hepiniz zaten Efesler mektubunu okumuşsunuzdur daha önce. Elçilerin İşleri kitabında Efesler bölümünde okumuşsunuzdur. Hani ne kadar etkili imanlar olduklarını hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Ben de bir kez daha hatırlatmak istiyorum size. Onlar Mesih'i öyle etkili şekilde kabul ettiler ki Efes şehrinde yaşayan insanlar müjdeyi sadece Efes şehrinde değil tüm Asya ilinde duyurdular. Yani Asya ilinin ne kadar büyük bir yer olduğunu biliyorsunuz. Evet. Yani bugün Ege bölgesi, Akdeniz'in bir kısmı, belki Marmara sınırına kadar hepsi Asya ilini kapsayan büyük bir şehir ve her yere gitmiş bu insanlar. Her yerde duyurmuşlar. Elçilerin İşleri 19.10'da bu yazıyor. Onu buradan öğrenebiliyoruz. Ve sevgileri, onların Rabbe olan sevgileri, bağlılıkları o kadar pak ve temiz ki suçlarını gelip bütün insanların önünde itiraf ediyorlar. Yani bu yükü artık üstlerinde taşımak istemiyorlar. Yani bu bizde de olmalı. Biz de suçlarımızı birbirimize itiraf edebiliyor olmamız lazım. Bunu düzenli olarak yapabiliyor olmamız lazım ve biliyorsunuz yani orada dediğim gibi bütün hani pagan adetleri günlük yaşantının bir vazgeçilmezi gibi insanlar yaşarken tabii ki bu insanlar büyü de yapıyorlardı. Büyüye de inanıyorlardı, büyü kitapları da vardı ve insanlar suçlarını itiraf ettikten sonra gelip bu büyü kitaplarını yakmaya başladılar imanlılar. Yani bu büyü kitaplarını da kendilerinden uzaklaştırmaya başladılar. Yani bu kadar pak ve temizdi inançları. Yani Galatyalılar mektubunda Pavlus bahseder. Hani iman artı diye bir şey yoktur.
Yani sadece iman vardır. Sadece iman ederiz ve Tanrı'dan bekleriz. Yani imanın yanında ben Mesih'e iman ettim ama yani büyük kitabım da var. O benim aile geleneğim. Dedemden kaldı. Yani onu da okumaya devam edebilirim. O büyüleri de yapmaya devam edebilirim diye bir hayat olmaz. Yani İsa'yı seçen, İsa ile yaşamaya karar veren birisi artık eski yaşantısına ölmüş demektir, bırakmış demektir. Ve bu insanlar da bu örneği gösteriyorlardı bize. Yine imanlar Efes şehrinde, yani böyle pagan bir şehirde öyle büyük bir etki yarattı ki iman etmemiş olan insanlar, henüz İsa'yı tanımayan insanlar tiyatroda toplanıp Efes'in Artemis'i uludur diye bağırmaya başladılar. Hatırlıyorsunuz onu da. Ve bu saatlerce sürdü. Yani bir dakika, 2 dakika değil. Çünkü Pavlus Artemis'i bir put olarak görüyordu ki put, Artemis bir put ve bu putlara tapmanın yanlış olduğunu söylüyordu insanlara. Yani Artemis'in Efes üzerindeki etkisini düşünün. Yani ne kadar insanları etkilediğini düşünün. Ama Pavlus diye birisi çıkıyor ve diyor ki Artemis bir puttur. Buna iman etmek, buna inanmak yanlıştır diyor. Ve insanlar çok büyük bir tepki gösteriyorlar ve tiyatroda Efes'in Artemis'i uludur diye saatlerce bağırıyorlar. Hatta Pavlus'u öldürmek bile istiyorlar. Ve kardeşler Pavlus'a şey diyorlar, yani artık şehirden ayrılsan git. Çünkü kilise zaten olgunlaştı. Artık burada biz kardeşlerle devam edebiliriz. Ve Pavlus'u göndermek istiyorlar ve Pavlus da Efes'teki kardeşleri Rab'be emanet edip oradan ayrılıyor biliyorsunuz. İşte Efes Kilisesi'nin kuruluşu bu şekilde oldu. Yani böyle sapkın bir şehrin içinde bir anda ışık olan, hatta patlama yaratan bir imanla insanlar Rabbin müjdesini duyurmaya başladılar. Ve Pavlus oraya hatırladığım kadarıyla 3 ziyaret yaptı. Ve daha sonra da bu mektubu Roma'da hapisteyken onlara yazdı. Yani bu durumda şey diyebiliriz. Pavlus hani en çok emek verdiği kiliselerden birisi Efes'tir diyebiliriz. Evet, dini ve ahlaki yönden Efes şehri tamamen yozlaşmış olmasına rağmen kutsal ruhun mucizevi işleyişi, bizim için mucizevi tabii ki ama Rab için gayet doğal bir şey. Çünkü kutsal ruhun insanlar üzerindeki etkisi bu olmalıdır.
Ve Pavlus'un yönlendirişiyle insanları Efes Kilisesi çok hızlı bir şekilde olgunlaştı. Çok büyüdü bir anda ve kısa süre içinde bulunduğu toplumu derinden etkileyen bir konuma geldi. Efes'teki imanlar, Efes Kilisesi. Ayrıca Efes'te sadece bir kilise değil, bir de İncil okulu vardı o dönemde ve muhtemelen yine Laodikya, Kolose, İzmir, Bergama şehirleri burada yetişen öğrencilerden ilk defa müjdeyi duydular. Yani sadece Efes şehrine değil, çevresindeki illere de çok büyük bir etkisi vardı Efes'teki imanlı kardeşlerimizin. Hatta bu mektup yazıldığında yine Efes'te birden fazla kilise olduğu tahmin ediliyor. Yani sadece bir kilise değil, biliyorsunuz o zaman kilise dediğimiz ev kiliseleriydi. Yani birden fazla ev topluluğu olduğu tahmin ediliyor o dönemde de. Ve hatırlarsınız yine yıllar sonra yani Efes'teki kardeşler o kadar büyük bir imanla anlattılar ki müjdeyi. Yıllar sonra Efes'te Artemis ve diğer pagan ritüelleri sona erdi. Bitti ve Efes ünlü bir kilise merkezi haline geldi. Yani öyle ki 431 yılında toplanan 3. Büyük Kilise Konsili'ne de Efes şehri ev sahipliği yaptı. Düşünün ki Pavlus 48 yılında gitti ve geçen 400 yıl bile değil, 300 küsür yılda Efes şehri tamamen değişti ve bir konsile ev sahipliği yaptı. Çok büyük bir konsile. Ve mektup yazıldığında ise daha önce de söylemiştim, Pavlus Roma'da tutuklu bulunuyordu. Ama yani Pavlus'un sevgisini ve imanını hepimiz biliyoruz. O hani şehirleri gezip müjdeyi anlatamadığı için ve hapiste olduğu için yani ben ne yapabilirim ki, elimden ne gelebilir ki demedi. Bu sefer de iman kardeşlere, şehirlere mektuplar yazmaya başladı. Oturduğu yerde bile onları teşvik etmeye devam ediyordu insanları ve durmadan onlar için dua ediyordu. Bölümde de, bölümün başladığı zaten Pavlus'un imanlar için duasıdır. Ve durmadan imanlar için dua ediyordu. Bu mektubun merkezinde, yani bu duanın merkezinde iki konu var. Birincisi Rab bilgelik versin. İkincisi de ruhsal gözlerinizi aydınlatsın. Bu iki konunun da amacı aslında bir. Tanrı'yı Daha iyi tanımak. Yani hem Rabbin size bilgelik vermesini isterken hem de ruhsal gözlerinizi aydınlatmasını isterken Pavlus sadece tek bir şey amaçlıyor. Rabbi daha iyi tanıyın. Ve bunu Pavlus sadece imanlar için değil kendisi için de söylüyor. Ve ben de şu anda size söylerken sadece sizin için değil kendim için de aynı şekilde bunu söylüyorum. Yine sokağa çıkıp şimdi burada sokağa çıkıp insanlara sorsak hani Tanrı kimdir diye, yani onların da mutlaka bir fikri vardır. Yani size sorsak kesinlikle çok daha tatmin edici cevaplar alırız hepimiz ama Pavlus'a göre bu yeterli değildir. Yani Tanrı ile ilişkiniz ne kadar iyi olursa olsun ya da yolun başında da olsanız hiç fark etmez ya da bir süredir Tanrı'yla hiç konuşmuyor da olsanız, hiç dua etmiyor olsanız, hiç sözüyle vakit geçirmiyor olsanız da fark etmez. Ne kadar Tanrı ile ilişkiniz olursa olsun bu hiçbir zaman yeterli değildir. Ve onu tanımaya hepimiz yaşadığımız süre boyunca devam etmek zorundayız. Yani aslında zorundayızdan kastım şudur. Yani bir imanlının isteği, nihai amacı, hedefi her zaman yaşamının sonuna kadar Tanrı'yı daha iyi tanımak olmalıdır. Bunu söylemek istedim. Ve evet, şeyi hatırlayalım. Musa'yı hatırlayalım. Musa'nın Tanrı'yla ne kadar ileri seviye bir ilişkisi olduğunu biliyorsunuz. Mısır'dan çıkışta bunu ayrıntılı bir şekilde bahseder. Tanrı ile olan ilişkisinden. Tanrı sürekli onunla konuşuyordu. Ama buna rağmen bile Musa ona şöyle dedi. Onu daha yakından görmek için izin istedi. Mısır'dan çıkış 33:18'de bunu okuyabilirsiniz. Yani o kadar iyi bir ilişkileri olmasına rağmen Musa bununla yetinmek istemedi. Onu görmek istedi. Ve Pavlus'u düşünelim aynı şekilde. Hani Mesih'e bu kadar büyük hizmetler etmiş, onun için bu kadar acı çekmiş, onun için bu kadar elem çekmiş ve sonunda Mesih uğruna canını vermiş olan Pavlus'u düşünelim. O bile onu daha derinden tanımak, onun acılarına ortak olmak istediğini yazıyor. Yine Filipililer Mektubu 3. bölüm 10. ayette bunu görebilirsiniz. Peki bu kutsal ilişkiyi, Tanrı ile olan ilişkimizi nasıl geliştirebiliriz? Ona bakalım biraz.
Yani bu dünyada yaşarken yani hepimizin işte sıkıntıları oluyor. Mesela işte geçen hafta biz yürüyüşe gittik. Yani bu bir sıkıntı olarak görünmez belki ama geçen hafta yürüyüşe gittik cumartesi günü. Pazar günü ben <laughs> yürüyemiyordum mesela. Yani yataktan kalktım ve tekrar geri oturdum böyle. Yani bir saat falan doğrulamadım. Böyle şey, böyle yürürdüm böyle falan. Çok sıkıntı vericiydi yani benim için o. Yani bu espri bir yana ama yani hepinizin yani söylediğimde bile aklınıza gelmiştir ya da yeniden hatırlamışsınızdır. Yani hayatta, dünyada sıkıntılarımız oluyor hepimizin. Hepimiz elem de çekiyoruz bazen. Bazen çok endişeleniyoruz bazı şeyler için. Ne yazık ki bunlar oluyor ve yine şükürler olsun biz Rabbi tanıyoruz. Onun bizim kurtarıcımız olduğunu biliyoruz. Ama dışarıda onu hiç tanımayan insanlar var ve bu elemler, sıkıntılar insanları ruhsal olarak duygusuzlaştırıp köreltiyor, körleştiriyor ne yazık ki. Ama yine şükrediyorum. Biz imanlar olarak Tanrı'nın içimize koyduğu kutsal ruhun bizi uyandırıp yönetmesine eğer izin verirsek her geçen gün sevgi olan Rabbimizin vaat ettiği mirasın zenginliğini daha derinden keşfedebiliriz. Onu daha yakından tanıyabiliriz. Tanrı ile kişisel ilişkimiz hangi seviyede olursa olsun onu daha çok tanımak için çaba göstermeye hepimiz devam etmeliyiz. Daha önce de ayrıntılı bir şekilde anlattım size. Bunun sonu yok. Yani hiç kimse, dünya üzerinde yaşayan hiç kimse ben Tanrı'yı tamamen tanıdım, onun hakkındaki her şeyi biliyorum diyemez. Hepimiz son nefesimize kadar ya da Rab bize gelinceye kadar onu tanımaya devam etmemiz gerekiyor. İlişkimiz bu şekilde Tanrı ile gelişir ancak. Ve yine bölümde duadan sonra Pavlus bu sefer Mesih İsa'nın yüce konumunu onunla beraber bize bağışladığı ayrıcalığı açıklamaya başlıyor. Nereden itibaren? 21. ayetten itibaren bunu görebilirsiniz. Ve yine Filipililer 2. bölüm 5 ve 9. ayetler arasında çok güzel bir bölümdür. Okumanızı tavsiye ederim mutlaka. Mesih'in ölümü ve dirilişi sonucunda Rab onu pek çok yükseltti der o bölümde. Yani Mesih yaptığı fedakarlıkla bizim için canını bir günah sunusu olarak feda etmesiyle bizim günahlarımızı ortadan kaldırdı. Ve bunu yaptığı için Rab onu pek çok yükseltti. Ve Baba Tanrı İsa'yı ölüm ve iblisin üzerindeki galibiyetinden dolayı her gücün ve yetkinin üzerine çıkartıp görkemli sağına oturttu. Ve Tanrı her şeyi ona bağımlı kıldı.
Aynı zamanda Rab Mesih'i baş olmak üzere kiliseye verdi ve kilise de Mesih'in bedenidir. Kilise dediğimiz biziz ve Rab İsa Mesih'i hamdolsun hepimiz tanıyoruz. Romalılar 12, 4 ve 5. ayetler, 1. Korintliler 12, 12. ayetler yine bu söylediğime örnektir. Okuyabilirsiniz, tavsiye ederim. Ve bu ne demek? Buna bakalım bir de. Hani baş ne demek? Beden ne demek? Buna bakalım. Baş olmak ve bir beden olmak aslında evlilik ilişkisi gibi düşünebiliriz bunu. Kutsal Kitap Mesih'le kendisine iman edenler arasındaki ilişkiyi evlilik gibi kutsal ve kalıcı bir bağa benzetir. Yani Tanrı'nın evliliğe bakış açısını hepimiz biliyoruz, değil mi? Yani ne kadar önem verdiğini, ne kadar önemli olduğunu onun için biliyoruz. Ve ben de yeni evli olarak hayatım gerçekten çok güzel bir şey. Evli olmayan arkadaşlara tavsiye ederim. Yani düşünelim ki Tanrı'nın gözünde kilisesi ne kadar önemli. Yani evli olan kardeşlerime söylüyorum, eşleriniz sizin için ne kadar önemli. Sadece bunu düşünün. Yani bu Tanrı'nın kilisesine bakışının belki de %1'i bile değildir yani. Tanrı için kilisesi o kadar önemli. Yani evlendiği kilisesi Tanrı için o kadar önemli. Başı olduğu kilisesi Tanrı için bu kadar önemli. Ve bu kutsal ve kalıcı bir bağ Tanrı için. Ve asla bozulmayacak bir anlaşma. Biz de evliliklerimiz bu şekilde başlıyor, değil mi? Ve asla bozulmaması gereken bir şey aslında evlilik bizim için. Bu zamanda duyuyoruz. Boşanan kardeşlerimiz oluyor. Ama onlar için dua etmeye devam ediyoruz. Yeniden birleşsinler diye. Çünkü yaptıkları bir hata, boşanmamaları gerekiyor. Birlikte kalmaları gerekiyor. Yani anlaşamadıkları bir konuyu da birlikte çözmeye gönüllü olmaları gerekiyor. Bunu istemeleri gerekiyor. Ama bazen kardeşler kolayı seçip ne yazık ki boşanıyorlar. Onlar için dua etmeye devam edeceğiz. Yani çevremizde de böyle kardeşlerimiz varsa siz de dua etmeye devam edebilirsiniz onlar için. İşte Elçi Pavlus aslında bu mükemmel ilişkiyi daha derinden keşfetmemiz için bizi davet ediyor. Yani kendi hayatınızda da yani evlendiğinizde evet eşinizi tanıyarak evleniyorsunuz ama evlendikten sonra onu tanımaya devam ediyorsunuz. Yani gün geçtikçe belki de başka bir özelliğini keşfediyorsunuz. Belki onu tanıdıkça daha fazla seviyorsunuz. Belki değil, kesindir bu. Yani hayatındaki insanı tanıdıkça ona olan sevgin de gün geçtikçe artmaya devam ediyor. İşte Pavlus bizi buna davet ediyor.
Yani iman ettiniz, Tanrı ile bir ilişkiniz başladı. İşte bu ilişkiyi keşfedin. Sürekli gün geçtikçe daha ileri gitsin bu ilişki. Pavlus bize bunu öğütlüyor, bizi buna davet ediyor. Ve bir Mesih için, bir Mesih imanlısı için yaşamak Tanrı'yla gittikçe derinleşen bir ilişkiye balıklama dalmak demektir aslında. Ve son olarak ben de Pavlus'un duasını sizin için etmek istiyorum. Rab sizlere bilgelik versin ve ruhsal gözlerinizi aydınlatsın. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Birlikte dua edelim ve sonra vaftiz törenimize geçelim. Göksel Babamız, Tanrımız, Yüceler Yücesi Rabbimiz, sana hamdlar ve şükürler olsun. Bizi bu ilişkiye davet ettiğin için, bizi kurtarmaya gönüllü olduğun için, bizi ölümün karanlığına bırakmadığın için Rab, sana şükrediyoruz. Bu bizim için çok değerli ve ne kadar değerli olduğunu her zaman hatırlayalım. Ve Rab, bizim için istediğin her şeyi, her şey olmasa da hayatlarımızda etki edecek olan her şeyi lütfen anlamamız için bize bilgelik ver. Ve bugün vaftiz olacak kardeşlerim için sana dua etmek istiyorum Rab. Onlar da bu çıkmış oldukları yolculukta, seninle birlikte yapacakları bu yolculukta onlara da öncülük edeceğini biliyoruz. Onları da sevginle her geçen gün büyüt. Onlar da seni tanımakta her geçen gün daha da ileri gitmek istesinler. Senin hakkında ve senin sözün üzerinde her zaman derin düşünsünler ve Rab, onlarla ilişkini de her geçen gün daha da ilerlet diye ben senden istiyorum. Yücesin Rab, övülmeye layık olan sensin ve sadece sensin. Seni seviyoruz ve bizi bu kadar çok sevdiğin için sana şükrediyoruz. İsa'nın adıyla amin.